Bazı kadınlar vardır, erkeğin aklına düştü mü bir daha kolay kolay çıkmaz. Onu düşünmeden bir gün bile geçiremez. Peki böyle bir bağ nasıl oluşur? Ne yaparsanız bir erkek sizinle bağını asla koparamaz. Arkadaşlar bu videoda size öyle altı davranış anlatacağım ki bunları uyguladığınızda bir erkek için sadece etkileyici değil, vazgeçilmez bir kadın olacaksınız. Her maddenin detaylarında gizli sırlar var. Bu yüzden sadece dinlemekle kalmayın, sonuna kadar dikkatle izleyin. Çünkü her madde bir öncekini tamamlayan kilit bilgiler içeriyor. Hazırsanız sizi unutulmaz yapan o sırları anlatmaya başlayacağım. Öncelikle rekor bir beğeni istiyorum. Bu kanalım yeni olduğu için yepyeni harika videolar gelecek. Onları da kaçırmamak için takip etmeyi unutmayın. Geçelim maddelerimize. Birinci maddemiz, gücünüzle değil dengenizle bağlanmasını sağlayın. Bir kadın güçlü olabilir arkadaşlar. Ama eğer bu gücünü bir erkeğin yerine geçmek, onu işlevsiz bırakmak için kullanırsa o erkek zamanla kendini gereksiz hissedecektir. Bu kadının hayatında benim ne rolüm var ki sorusu bir kez onun aklına düşerse ilişkide yavaş yavaş çözülmeye ve soğumaya başlayacaktır. Oysa asıl mesele gücünüzü nasıl sunduğunuzda saklıdır. Değerli arkadaşlar, burada önemli bir denge var. Ne sürekli güçlü görünmek ne de sürekli zayıf kalmak. Erkeği ne tamamen dışlamak ne de ona tamamen bağımlı hale gelmek. Bir kadın bazen sadece sen olsan ne yaparsın diyerek bile erkeğin egosunu değil varlığını besleyecektir. Çünkü erkek doğasında kendini faydalı hissetmek çok önemlidir. Sizin için bir şeyler yapabiliyor olmak onu size daha da çok bağlayacaktır. Ama burada önemli bir detay var. Bir erkeğe para harcatarak değil, duygusal katkıda bulunmasını sağlayarak size bağlanmasını teşvik edersiniz. Mesela bir konuda onun fikrine danışmanız ya da bir konuda destek istemeniz onun gözünde sizi yardıma muhtaç kadın yapmayacaktır. Aksine ona güvenen kadın olacaksınız. Burası çok önemli. Sakın ola ki her şeyi ben hallederim diye düşünüp onu denklemden asla çıkarmayın. Aynı şekilde güçsüz hissettiğinizde mağduriyet oluşturarak onu suçluluk duygusuyla yanınızda tutmaya çalışmayın. Başta bu durum işe yarar gibi görünse de zamanla taktik etkisizleşecektir. Gerçek bir bağ, unutmayın, dengenizden doğar. Peki duygusal dengeyi nasıl kuracaksınız? Şimdi çok daha derin bir konuya geçiyoruz. İkinci maddede bu konunun ayrıntılarını vereceğim. iki. Fırtına gibi değil, liman gibi olun. Duygularınız ne kadar yoğun olursa olsun. Değerli arkadaşlar, duygularınıza ne kadar kapılırsanız ilişkinin rotası o kadar kayacaktır. Çünkü bir kadın duygularıyla değil, duygularına hakimiyetiyle bir erkeğin kalbini fethedecektir. Bunu bir yere not edin. Hayatınızdaki erkek bir gün uzaklaşırsa, mesajları azalırsa hemen sen değiştin deyip panik yaparsanız eğer kontrolü tamamen kaybedebilirsiniz. Oysa ki bir adım geri çekilmek, kendinize zaman tanımak, onu gözlemlemek çok işe yarayacaktır. İşte bu hem size hem de ona nefes alanı kazandıracaktır. Erkekler ani duygusal baskılardan kaçarlar arkadaşlar.
Siz ne kadar sakinseniz o kadar merak edilecek duruma geleceksiniz. Unutmayın, erkek doğası farklı çalışır. Sessizleştiğinde bu sizinle ilgilenmediği anlamına gelmez. Sessiz kalan erkek başka kadınlarla ilgileniyordur gibi saçma sapan çıkarımları bir kenara bırakın. Bazen bu geçerli olabilir ama genelde böyle bir çıkarım yapmak kesinlikle doğru değildir. Çünkü sizin sessizleşmeniz tamamen ilişkinin bitmesine alametken erkeklerin sessizleşmesi doğalsal olarak böyle değildir. Doğalsal olarak nasıl değerlendirilmesi gerektiğine dair bir video yapmamı istiyorsanız onu da yorum kısmına mutlaka yazın. Ne kadar çok talep gelirse ona göre yeni bir video hazırlamış olurum. Burada kısa bir açıklama yapmak istiyorum. Bazen erkekler içe çekilerek düşünürler, toparlanırlar ve geri dönerler. Ama siz bu sessizliği yanlış yorumlar ve hemen üstüne giderseniz, neden böyle oldun, beni artık sevmiyor musun gibi sorularla onu sorguya çekerseniz kendi sizden yavaş yavaş yine uzaklaşmaya devam edecektir. Duygusal kontrol sadece sakin kalmak değildir arkadaşlar. Stratejik davranmaktır. Ne tamamen geri çekilin ne de tamamen üstüne gidin. Dengede kalmak onun aklında hep bir soru işareti bırakacaktır. Bu dengeye dikkat ettiğiniz sürece zaten ilişkiniz hep yolunda gidecektir. Ve bir erkek merak ettiği kadından kolay kolay vazgeçemez. Peki ya bu merakı daha da nasıl arttırırsınız? İşte sıradaki maddede bunun kilidini açacağız. Üçüncü maddemiz ona rehber olun, komutan değil. Değerli arkadaşlar, bir kadının en büyük hatası hayatındaki insanı yönetmeye çalışırken farkında olmadan ona emir verir gibi konuşmasıdır. Çok önemlidir. Şunu neden yapmadın, bunu ne zaman yapacaksın, yine unuttun gibi cümleler erkek beyninde alarm butonunu tetikleyecektir. Bu baskı zamanla sevgi değil bıkkınlık üretir arkadaşlar. Bir erkeğe yön göstermek demek her hareketini denetlemek asla değildir. Tam tersine ona seçim yapabileceği alan bırakmaktır. Onu çocuk gibi yönetmeye çalışırsanız gerçekten çocuk gibi davranmaya başlayacaktır. Bakın burası çok önemlidir. Böyle davrandığınızda sorumluluktan kaçacaktır, inatlaşacaktır, duvar örecektir. Ama ona bir fikrini sorduğunuzda, küçük bir şey için bile danıştığınızda kendini size ait hissetmeye başlayacaktır. Unutmayın, bir erkek yaptıklarıyla takdir edilmek ister. Eğer onun yaptığı hiçbir şeyi görmüyorsanız ve hep daha fazlasını istiyorsanız bir noktadan sonra belki bunu size söylemeyecektir ama yaptığı her şeyi sorgulayıp zaten yaranamıyorum deyip bunları yapmamaya başlayacaktır. Baskı duygusal da olabilir. Sürekli ilgi beklemek, sürekli neden aramadığını sormak ya da yaptığı bir davranışa başkası olsa daha güzelini yapardı demek, bunlar onun gözünde tehditkar hale gelmenize neden olur arkadaşlar. Peki tüm bunların karşılığında ne yapmalısınız? Çok daha sessiz ama çok daha etkili bir yöntem var. Dördüncü maddemiz. Sessizliğinizle konuşun, sözlerinizle yormayın. Değerli arkadaşlar, inanın bana bir kadının en güçlü hali gerektiğinde susabildiği andır. Bu tamamen sessizleşme anlamına gelmiyor. Burada fark var. Erkekler sürekli konuşan değil, gerektiğinde anlayarak susan kadınlara çekilirler. Çünkü bu kadınlar sadece kulaklarıyla değil kalpleriyle dinlerler. Her şeye yorum yaparım, her şeyi ben düzeltirim diyen bir kadın Bir süre sonra erkeği köşeye sıkıştırır. Erkekler doğaları gereği güçlü kaldıkları alanları severler. Sürekli müdahale edilen bir alanda kendilerini değersiz hissederler arkadaşlar. İşte o yüzden bir kadın dinlemeyi başardığında erkeğe senin fikrin değerli mesajını vermiş olur. Ama bu noktada çok önemli bir ayrım var. Egoyla özgüveni asla birbirine karıştırmayın. Kendini sürekli haklı çıkaran, her durumda üstün olduğunu ispatlamaya çalışan bir kadın farkında olmadan erkekle aslında rekabet ediyordur. Bu rekabetin sonunda kazanan asla olmayacaktır. Çünkü iki egonun savaştığı yerde aşk mutlaka kaybedecektir. Gerçek bir özgüven bir şeyi ispat etmek değil, gerek bile duymamaktır. Ve böyle bir kadını erkek kaybetmekten mutlaka korkar. Peki bir erkeğin size duygularını açmak isteyeceği bir alan oluşturmaya hazır mısınız arkadaşlar? Şimdi beşinci maddede bu konunun detaylarını vereyim. beş. Ona kendini açabileceği bir yer olun. Yargılanacağı bir mahkeme asla değil. Değerli arkadaşlar, bir erkeğin duygularını açması hiç kolay değildir. Hele hele karşısındaki kadın her söyleneni büyüten, her şeyden alınan ya da her şeye aşırı tepki veren biri ise işte o zaman erkek susacaktır. Sadece susmakla kalmayacaktır, yavaş yavaş uzaklaşacaktır. Diyelim ki bir gün size kıyafetinizle alakalı bir yorum yaptı. Bu elbise biraz fazla iddialı olmamış mı sence? O anda alınmak, hemen kendinizi savunmaya geçmek ya da sen kimsin ki bana bu konuda bunu söylüyorsun tarzı çıkışlar yapmak onun bir daha sizinle duygularını paylaşmamasına neden olur arkadaşlar. Çünkü erkek doğası yargılanma korkusuyla içine kapanacaktır. Ama siz onun söylediklerini kişisel algılamayıp yargılamadan dinlerseniz bir anda size daha çok şey anlatmaya başlayacaktır. Ve bir erkek bir kadına içini açıyorsa orada bağ oluşmaya başlamış demektir. Bu bağ sözcüklerle değil güvenle kurulur arkadaşlar. Ve güven varsa bağlılık kendiliğinden gelecektir. Ancak burada yine bir denge var. Onun her dediğini kabullenmek değil, duygularını paylaşmasına alan tanımak önemlidir. Ona her fikrinde haklısın demek değil, dinleyip değerlendirmek çok önemlidir. İşte bunu yapabildiğinizde o erkek sizi hayatında sığınılacak bir liman olarak görmeye başlayacaktır. Ama bu liman aynı zamanda fırtınalı havalarda sarsılmayacak kadar da sağlam olmalıdır. Peki böyle bir liman olmak için neler yapılması gerekiyor? Son maddede sizi unutulmaz yapan asıl gücü açıklayacağım. Altıncı maddemiz. Onu yönetmeye çalışmayın, ona güçlü olduğunuzu hissettirin. Değerli arkadaşlar, bir erkek yanında kendini yetersiz hissettiği bir kadına asla bağlanmayacaktır. Ama bu demek değildir ki her şeyi ona bırakalım. Hayır arkadaşlar, gerçek bağ kadının yönlendirici ama yıkıcı olmayan gücünden doğacaktır. Bir kadının erkeği yönlendirmesi onu düzeltmek ya da değiştirmek asla değildir. Tam tersine onun güçlü yanlarını öne çıkaracak şekilde desteklemesidir. Sen bunu yapamazsın demek yerine ben sana inanıyorum diyebilmektir. Ve inanın erkek bu sözü duyduğu anda dünyaları yerinden oynatabilir. Buluşmalarınızda hesabı sizin ödemenizden hoşlanmıyorsa bu onun kendini erkek gibi hissetmeye meyilli olmasından kaynaklanır.
Ona bu alanı mutlaka tanıyın. Yardım teklif ettiğinizde geri çekiliyorsa bu sizin yardımınız kötü olduğu için değil, kendini güçsüz hissettiği içindir. İşte bu yüzden yönlendirme yaparken onun erkekliğini elinden asla almayın arkadaşlar. Yeri geldiğinde tavrını davranışlarıyla güçlü bir şekilde koyabilen bir kadın aslında yönlendiriyor demektir. Değersiz hissettiriliyorsanız, sizi aramıyorsa, böyle bir durumda ben böyle bir ilişkide kalmam diyebilen bir kadın o erkeğin zihnine kazınır. Tabi burada söylemlerle bunu yapmamanız gerektiğinden sürekli olarak bahsediyorum. Bunu ona davranışlarınızla benimsetmeniz çok önemlidir. Böylece o erkeğin zihnine kazınmaya başlayacaksınız. Çünkü netlik, kararlılık ve kendine saygı bir erkeğin en çok çekildiği şeylerdir arkadaşlar. Bir kadın gerektiğinde çekip gidebiliyorsa işte o zaman kalmaya değer biri olacaktır. Ve bir erkek bu kadını gördüğünde gerçekten kopamayacaktır. Değerli arkadaşlar, bu sırları uygulayan kadınlar sadece sevilen değil, saygı duyulan kadınlar olurlar. İşte bu altı davranış bir erkeğin sizi sadece sevmesini değil, aynı zamanda size bağlanmasını da mutlaka sağlayacaktır. Çünkü erkekler çoğu kadını sevebilirler ama her kadına bağlanamazlar. Bağlılık saygıdan geçer, saygıysa davranışlarınızın derinliğinden. Şimdi sizden bir şey isteyeceğim. Bu maddelerden hangisini zaten uyguluyordunuz, hangilerini uygulamakta eksik olduğunuzu düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın, birlikte konuşalım. En dikkat çeken yoruma özel cevap yazacağım. Videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sessizleşme nedenlerine ait videoyu istiyorsanız eğer onu da yorum kısmında mutlaka belirtin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Seviliyorsunuz.